Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda geçenlerde bahsettiğimiz bir ithal girişi vardı hatırlarsanız. Bu arada bunlar da bir çiftleşmeye başlamışlar. Sonra videoya dakika bir gol bir. Ee, şimdi geçenlerde hatırlarsanız ithal girişinden bir bahsettik. İthal kuşlar ülkeye girmiş, girdi dedik. Ee, gümrükte bekleyenler var, geçenler var, bu işten ekmek yiyenler var. İthal'in A'dan Z'ye her, şey, her şeyini konuşmuştuk hatırlarsanız. Yalnız şöyle de bir durum söz konusu. Ee, böyle hani orada çalışan otogara da geliyor bu arada onlar. Böyle kasa kasa otogarlara da geliyorlar. Ee, bir de şey de oluyor yani gidip adamlar da teslim aldığı oluyor. Hani gördüklerimiz var, göremediklerimiz var ama gerçekten binlerce liralık kuşlar çöp oldu. Ee, en son böyle aldığım bilgiye göre bu şekilde. Binlerce liralık kuşlar ziyan oldu, çöp oldu. Şimdi detaylarına geleceğim. Neler olmuş arkadaşlar hemen anlatalım. Ee, <laughs> ben de felaket tellalı gibiyim, Allah kahretmesin yani. Haber gelince size söylüyorum da hani haberiniz olsun diye şimdi. Şimdi biliyorsunuz kuşlar geliyor ama orada dedim ya hani bakım şartları önemli. Yani kuşun ithal olup olmaması değil, yurt dışından gelip gelmemesi değil, oradaki bakım şartları çok önemli. Ee, gelen kuşlarda da şöyle bir durum maalesef ki söz konusu. Ee, orada bakım şartları iyi olmadığı ve çok fazla kalabalık ortamda kaldıkları için ölümler, e, ölümlerin oranı çok fazla artmış. Bu sene çok fazla ölüm olmuş. Şöyle ölüm olmuş arkadaşlar. Ee, mesela örnek veriyorum, geçen sene yüz tane kuş öldüyse bu sene en kötü bir bin tane falan ölmüş. Ee, gerçekten çok kötü bir rakam, yani çok artmış. Ee, hangi satıcının bilemem zaten, şu an sadece o şekilde haberi geldi. Bayağı bir ölüm varmış. Ee, hatta bu acaba hastalıktan mı hani yoksa hani gerçekten kuşlar çok fazla kalabalık olduğu için mi? Bu da kesinleştirilmemiş. Hatta orada da konuşuyorlardı dedi ee, bize haberi veren arkadaş. Hani dedi ki daha dedi konuşuyorlardı dedi. Hatta dedi bu arada da çok kaldılar. Bunlar hani acaba hastalıktan mı bu şekilde bir anda kırıldılar? Hani normalde geçen senelerde bu kadar ölüm olmuyordu. Niye bu sene bu kadar ölüm oldu diye. Ee, o kişi söyledi ama hani tabii onun da net bir bilgisi yok. Kimse de bu bilgiyi dışarıya zaten vermez. O sadece bir kulak misafiri oldu. Hani Türkçe bu şekilde bilgin olsun diye. Ee, böyle bir haber geldi ama yani dediğim gibi şu an için net olan hiçbir şey yok. Ee, binlerce liralık kuş çöp. O binlerce liraya getirdikleri kuşlar var ya, çöp. Tamamen ölü. <laughs> Yani ancak e, tahnit sanatına yararlar. Şimdi benim şu anda bu tepkilerime kızan vardır. Aslında bunlar benim kızdığımın belirtisi. Neden? Ee, hani ben size dedim ya, ticarete döndü. İnsanlar bundan ekmek yiyor. Ne kadar fazla ekmek yiyebilirsem o kadar iyidir yaşam şartları diyerekten birbirleriyle yarış haline giriyorlar. Biri beş liralık daha bakımı fazla yapsa maliyeti artıyor. E, maliyeti artınca bu sefer Diğerine oranla daha az satış yapıyor. Rakibi onu geçmiş oluyor. Ve bu sefer de bakım az oluyor. Böyle olunca da kuşların ölümü artıyor. Yani bizim kızdığımız nokta aslında bu. Yani tamamen çöp. Ben binlerce liralık demem. İnsanların dikkatini böyle çekiyoruz arkadaşlar. Zannediyorlar ki biz şaka yapıyoruz. Yani siz değerini de anlayın. O yüzden söylüyorum. Yani bu kuşlar, e, kasa kasa gelen kuşlar, dedim ya binlerce kuş geliyor diye. Binlerce liralık kuş geliyor aslında. İnsanlar bunun sadece maliyetine bakıyor. Ben bu konuda sizin dikkatinizi çekiyorum. Bakın ben kuşun canını öne çıkartsam desem ki bakın arkadaşlar binlerce can işte çöp oldu gitti ziyan oldu desem insanlar bana diyecek ki yani nasıl? Ama binlerce lira dediğimde insanların aklına daha iyi kazanıyor. Şimdi kızıyorum. Neden kızıyorum? Bu başlığı böyle atmamın sebebi de tamamen bu kitle, ha, şunu yanlış anlamayın, izlenme falan değil ha. Derdim izlenme olsaydı yani gerçekten çok daha farklı çalışmalar yapardım. Buna emin olun. Bakın ben senelerdir tek düze video çekiyorum. Benim videolarım fikstir. Ya kamera arkasındayım ya kamera önündeyim. Fix çekerim. Çeşitli böyle e, içerikler oluşturmam. Konularım fikstir. Çeşitlendiririm ama hani böyle e, bin bir suratı da bürünmem. Senelerdir fiksimdir. Ben çok böyle kanalı şey yapmak isteseydim, böyle çok deli paralar kazanıp insanların dikkatini çekmek isteseydim çok daha farklı şeyler yapardım, buna emin olun. Ha, içeriği değiştirmek, özen göstermek ya da ne bileyim farklı şeylerden bahsetmiyorum. Ee, beni anlayan anladı zaten. Burada da amacım tabii ki sizin dikkatinizi çekip e, gidip de ben izlenme kasayım da para kazanayım kafasında da değilim. Burada sadece dikkat çekmek istediğim konu, videoyu açın da bir duyun neler olmuş, neler bitmiş. O Pet Shop'tan üç kuruş ucuz diye gidip aldığımız kuşlar var ya, işte onlar oraya nasıl geliyor? Binlerce kuşun arasından nasıl sıyrılıyor ölmeden? Aslında çok da dayanıklı kuşlar yani, yalan yok. Ee, hayvanlar düşünsenize nasıl bakım şartları altında geliyorlar oraya. Binlerce arkadaşı, kardeşi, akrabası ölüyor. Onlar savaş gazisi gibi Pet Shop'a geliyorlar. Yani müthiş, gerçekten müthiş bir dayanıklılık hikayesi. Ama gerçekten üzülüyorum da bu tarz şeyler yaşandığı için. İthale karşı değilim. Yani onu söyleyeyim. Sadece e, bir kapışma uğruna, bir böyle e, birbirleriyle yarışma uğruna arada canların kaynamasına çok karşıyım. Keşke biraz daha böyle iyi şartlarda, yani bakın çok iyi şartlar demiyorum çünkü onlar da para kazanmalı bu işten. Keşke biraz daha iyi şartlarda bakımlarını sağlayabilme ya da o kuşların bakılabilme şansları olsaydı. Hani belki çok daha az bir hasarla kurtulurlardı. Çünkü yurt dışından gelen kuşların yüzde yüzü sağlıklı değil.
Yani illaki hasta olanları var, onlar da ölecek ya da bağışıklığı zayıf olup dayanamayacak olanlar var. Yani onlar illaki ölecek. Yani siz de getirseniz belki ölecek. Yani bir tane de gelse belki ölecek. Hani o yüzden e, sadece bununla kıyaslayamayız. Yani o nedenle sizlere şunu söyleyebilirim. Binlerce, yüz, yani yüzlerce, binlerce, on binlerce kuş geliyorsa mutlaka e, yeri, ortamı, bakımı ona göre hazırlanmalı. Adam akıllı bir şey olmadan oralarda tutulmamalı diye düşünüyorum. Mesela bir kasanın içine örnek veriyorum yüz tane kuş atılıyor, iki yüz tane kuş atılıyor. Her bir kasanın kuş sayısı aynıdır. E, fikstir yani. Bu kasada yüz tane kuş sığıyorsa mutlaka yüz tane kuş sığdırılır oraya. Üst üste de olsa sığdırılır. Bu işin e, raconu budur. Senelerdir böyle yapılır. Böyle gelmiş, böyle gidiyor. E, ama binlerce kuş ziyan oldu gitti. Bu benim aldığım bir üreticinin, yani bir ithalcinin kuşları. Bir tane ithalci, ithal aldığı kuşlardan üretim de yaptığı oluyor. İşte sattığı da oluyor. E, genelde satıyor. İthal işini zaten kendi benimsemiş yapıyor. Türkiye'de yapan birçok kişi var aslında. Tek bir kişi yok, birçok kişi var. Zaten tek bir kişi olsa rekabet olmazdı. Ee, böylelikle arkadaşlar kuşlar ziyan oldu gitti. Benim sadece bir tanesinden aldığım haber var. Yani yoksa e, birçok kişiden aldığım olsa belki sayı çok daha fazla artacak ki zaten oraya sadece bildiğim kadarıyla bizim arkadaşım gördü, bir kişi mi geliyor ya? O da zaten hani hepsini tanımaz. O sadece haberini aldı. E, denk geliyor bazen. Mesela halamlar da bundan seneler seneler öncesinde yaklaşık bir rahat yedi sekiz senesi vardır. Yok. altı senesi falan var. Rahat var yani. altı sene rahat var. altı sene öncesinde e, otogara bir e, tanıdıklarını almaya gidiyorlar. Orada da kasa kasa kuş denk geliyor. Yani otogardan da o kuşların alındığı oluyor. Otogara da geldiği oluyor. Benim arkadaş da zaten oradan denk gelmiş. Kasa kasa. E, o kuşlar dediğim gibi kasaların içinde ziyan oldu oluyor. Yurt dışında bazı sayfalar var. Bilmiyorum takip ediyor musunuz? Ben takip ettiklerim oluyor. E, onların mesela bu ölüm haberlerini paylaştığını görüyorum. E, ki çok normal paylaşmalar çünkü çok doğru. Binlerce kuşun orada da ziyan olduğunu görüyorum. Çünkü sadece Türkiye ithalatçılık yapmıyor. İthal etmiyor kuşları. Farklı ülkelerde bizden ithal ediyor. Ee, ne bileyim farklı üretim ülkelerine ithal ediyor ve o kuşlar oraya da aynı şekilde gidiyor. Yani sadece Türkler ithal ettikleri kuşlara kötü bakıyorlar diye bir şey yok. Orası belki daha kötü bakıyor. Yani bu tamamen e, bakımla alakalı. O yüzden yani biraz da şey ya hani umutsuzluk mu diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama çok üzüldüm. Dediğim gibi başlığı bu şekilde atmam, sadece siz izleyin.
Ve durumun farkına varın diyeydi. Çok üzüldüm. Yani düşünsenize bir kasanın içinde kısılıp kalıyorlar. Karınları aç, susuzlar, rüzgar yiyorlar, üşüyorlar. Ee, sağlam gelen var, eziliyorlar. Nefes nefese kalıyorlar, tozu soluyorlar, karanlıkta geliyorlar. Yani bunları e, yaşayıp da sağlam çıkan aslında evet çok dayanıklıdır. Ama gerçekten çok üzüldüm yani. Canlarına yazık, yazık. Gerçekten canlarına yazık. Ölen illaki olacak arkadaşlar. Yani ben diyorum ya, siz yurt dışından gidin bir tane kuş getirin. Hasta olsun, o da ölür. Hasta gelen illaki vardır. O yüzden zaten karantinada bekletiliyor bu hayvanlar. Gümrükte bekleme sebepleri o. Karantinadır. Belli bir karantina süreci vardır. Gümrükte işlemleri halledilene kadar o karantina süreci tamamlanır ve ülkeye sokulur. Bu şekilde bir sistem. Benim bildiğim sistem bu şekilde. Ben tabii ithal, ithalci olmadığım için genelde bana anlattıkları sistem bu şekilde. Ee, ve böylelikle arkadaşlar ülkeye ithal girişi hem oldu hem ölü kuşlarımız girdi. Artık tahnit sanatı yapanların e, işine yaramıştır. E, dolandırıcılara gün doğdu. Tahnit sanatıyla dolandıran çok kişi var arkadaşlar. <laughs> Bunu da söyleyeyim. E, bunlara da inanmayın. Bilginiz olsun. Yani o işin çok incelikleri var. E, çok farklı şekilde o kuşlar alınıp da e, gönderildiği oluyor. Yani işin içine ne dolambaçlar var bir bilseniz. Ah. Ben söylüyorum, bana sayıp sövüyorlar. Yani siz arka planı ah bir bilseniz. E, ben mesela size burada bilgi videosu çekiyorum. Bana gelen yani mesajları bir ara hatırlarsanız paylaşmıştım. Diyorlar ki bu kadar çok kişiye kuş üretimini teşvik ediyorsun, öğretiyorsun, bize ekmek kalmıyor. Bunlar söylendi ya bana. Hani arkadaşlar gerçekten insanlar artık kafayı yemiş. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Yani gerçekten kafayı yemişler. Burada ben bilgi veriyorum diye adam bana sayıp söylüyor. Niye bilgi veriyorsun? Sen bizim ekmeğimizle oynuyorsun. Herkes üretime girerse biz ne yapacağız? Bilmem ne bilmem ne. Yani bir ton şeyler de söylendi. Yani o yüzden e, herkese aldırış etmemek lazım. Hep böyle ucuza kaçmamak lazım. Kimin size zarar verip kimin vermeyeceğini iyi analiz etmeniz lazım. Mutlaka bunu analiz edin. Ben kendim için demiyorum. Piyasada çok fazla güvenilir üretici var. Ama onları iyi analiz etmeniz lazım. Yani ben burada size bilgiyi veriyorsam e, ne onu gelin bana karşı kullanın. Çünkü bunu yapan da var. Ne de sadece beni kopyalayın. Yani beni çok fazla kopyalayan kişi var burada. Birebir üretimhanemde aynısını yapan var. Kuşlarımın da birebir aynı şekilde aynı takım üreten var. Ee, ben diyor işte sende diyor beş tane kırmızı göz varsa beş tane kırmızı göz aldım bugün diyor, mesaj atıyor mesela. Hani birebir beni de kopya etmeyin. Ya da bak sende bu ürünler vardı ben aynılarını aldım diyorlar. Yapmayın. Herkes kendine göre bir takvim çizebilir. Takıldığınız noktada biz zaten yardımcı oluyoruz. Bizim Ay Yıldız Pet Dükkan sayfamız var. Ee, ürün eksiğinizde e, ya da Kür yapamayacağı zaman ürünü gönderirken programı da gönderiyoruz ya da ekstra bazen talep ediyorlar. Ee, o şekilde ayarlıyoruz. Yani biz bir şekilde onun ayarlamasını sağlıyoruz. Rahat olun. Hani o yüzden e, ben söylüyorum size, iyi ile kötüyü ayırt edin. Size faydası dokunacak kişiyle zarar dokunacak kişileri mutlaka ayırt edin ki kuşlarınızı o şekilde temin edin. Ve lütfen üç kuruş ucuz diye gidip başka bilmediğiniz yerden kuş almayın. Binlerce kuş çöp oldu. Ziyan oldu gitti. Şimdi o kuşları nasıl toplayacaklar ben size söyleyeyim. Kürek var ya kürek. Köyde kullandığımız kürekler. O küreklerle toplayacaklar, çuvala basacaklar, çöp. Çöpçü de gelecek onları alacak götürecek. Ağzında bir güzel bağlayacaklar kokmasın diye. O kuşlar öyle gidecek. A'dan Z'ye çöp. Yazık günah. Evet, son durumlar böyle. Ana haberimizin sonuna geldik falan diyormuşum. Ee, ben tabii ne kadar şakaya vurursam vurayım bu hayatı, gerçekler gerçekten acı. Ee, çok kötü oldu ya vallahi. Keşke haberimiz olmasaydı böyle bir şeyden ama benim haberim olduysa mutlaka sizin de haberiniz olsun. Çünkü bazen insanlara gö- gerçekleri göstermekte çok fazlasıyla zorlanıyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.